Aylarca konuştuk, konuşmaya da devam ediyoruz sevgili izleyenler. Narin'imiz sekiz yaşındaki Narin Güran cinayetinde yargılanma sırası küçük kız bulunmasın diye ellerinden geleni yapan akrabalarına geldi. Narin'in beş amcası, iki yengesi ve üç kuzeniyle birlikte toplam on beş kişi yarın hakim karşısında olacak, hesap verecek yargıya. Suçluyu kayırmakla suçlanan sanıklar beşer yıl hapis sistemiyle yargılanacak.
elliden fazla sahte ihbar yaptılar, köyün her yanına çocuk terlikleri bıraktılar. Yalan ifadelerle ekipleri oyaladılar. Köyde yangın bile çıkardılar. Herkes Narin'i ararken onlar bulunmasın diye ellerinden geleni yaptı. Yargılama sırası onlara geldi. Narin'in akrabaları hakim karşısına çıkıyor. Diyarbakır'da yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dörtte kaybolan, cansız bedeni ise on dokuz gün sonra dere kenarında bulunan Narin Güran cinayeti davasında ana davadan ayrılan ikinci dosya kapsamında üçü yetişkin on beş sanık hakkında iki ayrı iddianame hazırlanmıştı. Yetişkin ve çocukların dosyaları birleştirildi. Narin'in akrabaları suçluyu kayırmaktan beşer yıl hapis sistemiyle yargılanacak. Sanıklardan altısı tutuklu, on ikisi de tutuksuz yargılanıyor. Üçü de çocuk. Çocuklar arasındaki şüphelilerden biri de amca Salim Güran'ın işçisi R A. Narin gömülürken gözcülük yaptığı iddia edilen çocuk beş ay tutuklu kaldıktan sonra on sekiz Aralık'ta tahliye edilmişti. Yargılanacak sanıklar arasında Narin'in beş amcası, iki yengesi ve üç kuzeni bulunuyor. Narin cinayetinin yirmi sekiz Aralık'ta görülen karar duruşmasındaysa anne, ağabey ve amcaya çocuğa karşı iştirakle kasten öldürmekten ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilmişti. Narin'i dereye taşıyan Nevzat Bahtiyar da delilleri gizlemekten dört yıl altı ayla cezalandırıldı. Ana davayla ilgili istinaf süreci de devam ediyor.